Python doksanlı yılların başında Amsterdam'da Van Rossum tarafından geliştirilmeye başlanan bir programlama dilidir. Zannedilenin aksine ismini Piton yılanından değil, Rossum'un çok sevdiği Monty Python isimli komedi grubunun sergilediği gösteriden alır. Python'da birçok dilde bulunan blokları belli etmek için kullanılan curly brackets bulunmaz. Blokları belli etmek için aynı blokları ve hiyerarşiyi belli etmek için satırları daha içe ya da dışa yazarak kullanılır. Python derlenmeye gerek olmadan çalıştırılabiliyor. Python dünyanın en hızlı büyüyen programlama dilidir. Python'ın en popüler kullanım alanı web geliştirmedir. Python'ın birçok zorluktaki web uygulamalarını yaratırken kullanabilirsiniz. Python'ın web uygulamalarından bazıları YouTube, Instagram, Google, Spotify, Dropbox'tur. Web geliştirmenin yanı sıra yapay zeka ve makine öğrenimi, veri analizi, oyun geliştirme, robotik uygulamaları bizler Python'dan yapabiliyoruz. Evet, şimdi sizlerle birlikte Python uygulamasında alan hesaplama yapmak istiyorum. Dikdörtgen alanı hesaplarken genişlik ve yükseklik float olarak tanımlıyoruz. Bu gireceğimiz değerlerin virgülden sonra değerler olabilmesi için biz e, float'u yazıyoruz. Onun dışında burada gördüğümüz input'u var. Input'ta e, veri girişi olarak bizler kullanıyoruz. Burada gördüğümüz def'i bizler e, tanımlarda kullanıyoruz. Burada print'imiz var. Bu print'i de ekrana yazdırmak için kullanıyoruz. Aynı zamanda return'ümüz var. Bu return'ü de tekrar başa dönmek için kullanıyoruz. Şimdi hemen sizlerle birlikte bunun bir uygulamasını yapalım. Ben buraya on iki nokta sıfır altı yazıyorum genişliğimize. Yüksekliğimize ise on sekiz nokta sıfır üç yazıyorum ve gördüğünüz gibi alanımız hesaplanıyor. Tekrardan farklı bir şekilde denemek istiyorum bunu. Buradan yine tekrardan on iki nokta sıfır altı. Ben aynı verileri yazıyorum. Sizler tabii ki değiştirebilirsiniz. Enter'a bastığımız zaman hem alanımızı hesapladık hem de bize minik bir not bıraktık. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.